Kanada Geyiklerin bu bölümünde bilgilendirici videolarımıza devam ediyoruz. Bu bölümde Toronto'da ev kiralama rehberi ve bunu kimle konuşacağız? Gayrimenkul danışmanı Umutcan Bey'le. Umutcan Bey, çok teşekkürler bizi ağırladığınız için öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Remax ofisimizi ziyaret ettiğiniz için çok memnuniyet duyduk.
Şimdi Toronto'da birçok insan göçmen olarak geliyor. Ev kiralama konusu en zorlandıkları noktalardan biri. Ama öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Ne kadardır Kanada'dasınız? Ne kadardır Toronto'dasınız? Kaç yıldır gayrimenkul danışmanlığı yapıyorsunuz?
Tabii ki. Toronto'ya yirmi yıl önce geldim. yirmi yılın üzerinde buradayım. Toronto'da ortaokul, lise, üniversite hayatım Toronto'da geçti. Hatta Toronto Üniversitesi'nden mezun oldum. Ondan sonra dünyanın en büyük muhasebe şirketlerinden birisi olan Ernst and Young'da iş hayatıma atıldım. Orada yeminli mali müşavirlik belgemi aldıktan sonra İnşaat sektörüne girdim. E, Mattamy Homes var burada. Müstakil ev inşa ediyorlar. Kanada'nın en büyük müstakil ev inşa eden şirketi. Onların muhasebesini tutmaya başladım. O sırada da kendim ev alıp satmaya başladım. Yani on yılın üzerinde emlak piyasasındayım.
Yani kendiniz böyle uğraşırken kendime ev alayım satayım falan derken aa dedim ben bu işi yapıyorum ya, o zaman neden tamamen mesleğim olmasın tarzında bir şey oldu.
Evet, evet, evet.
O zaman şimdi kiralama mevzusuna giriyoruz. Göçmenler için Toronto'da ev kiralama süreci nasıl başlıyor? Buradan bir başlayalım.
Sadece göçmenler için değil ama Kanada'da, Toronto'da uzun süre yaşayanlar ve ev kiralamak isteyenler için bu süreç biraz karmaşık ve detaylı olabiliyor. Çünkü Ontario'daki kanunlar genelde kiracıları destekliyor ve kiracıların yanında ve kiracılarla ev sahiplerinin arasında bir anlaşmazlık olursa mahkemeler genelde bir yılın üzerinde sürebiliyor. Onun için ev sahipleri biraz kiracılara karşılık çekingen davranıyor ve bu çekingenlikten dolayı da çok fazla detaylı bilgi isteyebiliyorlar. Göçmenler için bu daha da zor. Ancak biz bunları, bu aşamayı müşterilerimiz için elimizden geldiğince kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Belgelerini iyi bir şekilde hazırlayarak, profillerini ev sahiplerine iyi bir şekilde güzel bir profil göstererek bu süreci onlar için kolaylaştırıyoruz. Süreci de anlatmak gerekirse İlk başta müşteriyle buluşuyoruz, görüşüyoruz. Onların bütçesine göre, ev tarzına göre, konumuna göre bir bölge belirliyoruz. Ondan sonra müşterilere piyasadaki güncel evleri otomatikmen olarak gönderiyoruz. Buradan dört beş tane ev beğendikleri zaman bu evleri onlara göstermeye başlıyoruz. Beğendikleri evlere de teklif gönderiyoruz. Eğer karşı taraftan ev sahiplerinden olumlu bir teklif alırsak yirmi dört saat içinde kiracılar, müşterilerimiz depozitolarını vermek zorundalar. İlk ve son ay ve bunun, bunun sonrasında anahtar teslime kadar kira sigortalarını ve faturalar eğer kiracılara aitse bunları üzerlerine geçirmeleri ve anahtar teslim gününde de geri kalan on ayın çekini getirmeleri gerekiyor.
Yani şöyle bir şey oluyor. Ben iki bin dört yüz dolarlık bir kondo dairesini beğendim. Siz bana gönderdiniz beş tanesinden. Evet.
Bütçem de buna uyuyor. Ama iki bin dört yüz verebiliyorum diye o ev hemen benim olmuyor, anladım. Evet. Bu teklif verme olayı nasıl oluyor peki? Yani açık arttırma gibi bir şey mi dönüşüyor? Yoksa ev sahibi bakıyor profiller arasından aynı kirayı verecek en iyisini mi seçiyor, yoksa daha çok para teklif edeni mi seçiyor?
Evet, son iki yıla bakarsak bayağı rekabet vardı. Bu uluslararası öğrencilerin Kanada'ya gelmesinden dolayı bir de biliyorsunuzdur göçmenler çok gelmeye başladı. Toronto'daki daireleri teklif verince genelde sizle beraber dört, beş, altı, yedi tane teklif olabiliyordu. Buradan profillere bakıyordu ev sahipleri. Ondan sonra kira artık herkesin profili birbirine benziyorsa artık kira arttırmaları oluyordu. Onun için geçen son iki yılda gördüklerimizde bazen evler konulduğunda iki bin üç yüz, iki bin dört yüze konulduğunda iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz dolara kadar gidebiliyordu. Ama bu rekabet şimdi düşmeye başladı. Bunun nedenlerinden birisi faizler düşmeye başladı, enflasyon düşmeye başladı. Onun için son iki yılda evlerinde oturanlar artık yavaş yavaş ev almaya başladılar. Bunların evleri de şu anda kirada oturdukları evler de piyasaya kiralık olarak çıkınca piyasadaki evler yükselmeye başladı. Ondan sonrası iki bin on yedi iki bin yirmide inşaata açılmış evler, daireler, binalar şimdi bitmek zamanında. Bunların da genelde yatırımcıları, yatırım, yatırımcıları genelde burayı kiraya vermek istiyorlar. Piyasaya gelen ev, kiralık ev artmaya başladı. Onun için kiralarda düşüş var. Bu da göçmenler için, Kanada'ya yeni gelenler için, yeni kiralamak isteyenler için aslında güzel bir market.
Peki şöyle biraz ortalama fiyatları sorsak, Toronto'daki ev kiralarının durumlarını böyle downtown'dan başlayarak, işte biraz şu an Vaughan'dayız mesela, Vaughan bölgesine doğru açıldığımızda bir artı sıfırlar, bir artı birler, kondolar ne civarlarda kiralanabiliyor?
Downtown Toronto'da şehir merkezinde bir odalı daireler şu anda ortalama olarak iki bin dört yüz kırk dört dolar. Bu Haziran iki bin yirmi dört raporuna göre. Aslında bu yüksek görünebilir ama geçen yıla göre yüzde beş düşüşte ve iki odalı yatak odalı daireler de üç bin iki yüz dolar ve bu da yüzde üç nokta bir düşüşte geçen yıla göre. Vaughan taraflarına çıkınca buradaki daireler tabii ki Toronto merkezine göre biraz daha ucuz olabiliyor. iki, iki odalılar, üç odalılar, bunları iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz dolarlara bulabiliyorsunuz. Müstakil evlerde tabii ki evin büyüklüğüne göre değişebiliyor.
İşte ben geçen yıl böyle bir gaza geldim. Şu an bir townhouse'da oturuyorum Greektown'da. üç odalı, işte bahçesi olan, kendi altında basement'ı olan ve bu civarlarda bir kira ödüyorum. Evet. Ama ev aradığımda bakmıştım iki sekiz yüz, üç bin, ya dedim buradan çıkılmaz, sekiz yıldır o yüzden hiç kıpırdamadım evimden. Çok da seviyorum şu an evimi. Fiyatlarda anladığım kadarıyla bir düşme var geçen yıla göre.
Evet, geçen yıla göre.
Peki ev kiralarken nelere dikkat etmesi gerekiyor yeni gelenlerin? Çünkü Türkiye'den gelmişler, burada ilk kez ev kiralayacaklar. Yine uzun zamandır burada olanlar başkalarından öğrenebiliyorlar ama şu an bu video büyük ihtimalle gelmeden önce izleyecekler de vardır. Gelmek için hazırlananlar da vardır.
Nelere dikkat etsinler?
Kontrat şartları en önemlisi. Kontrata yazılan maddeler, şartlar, buna çok dikkat etsinler. Bazen ev sahipleri bize ulaştığında evlerini kiraya koymamız için biz oraya genelde evine göre değişiyor, ev sahibine göre de değişiyor. otuz ile elli tane madde yazabiliyoruz. Onun için bu maddeler çok önemli. Emlakçınızın size bunu kesinlikle anlatmasını isteyin ve sorularınız varsa bunu kesinlikle emlakçınıza sorun. Her madde birbirinden önemli. Hepsi de çok önemli. Bunu lütfen iyi anlayın, sonra problem yaş-, yaşamayın. Onun dışında tabii ki mahallenin güvenliği çok önemli, ulaşım olanakları çok önemli ve evin durumu çok önemli. Bunları iyi bir inceleme yaparak ve iyi bir emlakçıyla çalışarak detaylarını öğrenebilirsiniz.
Peki sözleşme dedik. En önemli konu. Evet. Kira sözleşmesinde en çok hangi maddelere dikkat etsinler?
Şöyle söyleyeyim, maddelerin hepsi birbirinden yani çok önemli. Hepsine dikkat etsinler. Mesela bazı zamanlarda şöyle bir madde koyuyoruz. Yani çoğu zaman bu maddelerin arasında siz evden çıkmak istediniz. Mesela siz townhouse'da yaşıyorsunuz. Bu evden çıkmak istediniz. Orada büyük ihtimalle bir madde vardır. Siz eve ev sahibiyle konuştuğunuz zaman, çıkmak istediğinizi söylediğiniz zaman sabah sekiz arasıyla akşam sekiz arası bu evi başka birilerine gösterebilir. Yani hak doğuyor buna otomatikmen ev sahibine. Size yirmi dört saat önce, önceden haber verdikten sonra. Siz mesela cumartesi günü sabah sekizde uyanmadınız, hala yatıyorsunuz. Birisi gelmek istiyor. Bu sizi çok ev sahibiyle bir anlaşmazlık durumuna getirecektir. Mesela bu madde çok önemli. Ama ilk başta bu fazla düşünülmüyor. Çünkü eve taşınıldığı zaman çok mutlular ama en sonda aslında çok önemli bir madde olabiliyor.
Şimdi tamam, güzel bir madde bu. Dikkat etmek gerekiyor ama yeni bir göçmen olarak böyle bir forsum olabilir mi ki ben bu maddeyi koydurmak istemiyorum filan. O zaman ev sahibi şey demez mi? Koyduracak birini alıyorum, <laughs> arıyorum ben de o zaman.
Evet, onu da size emlakçınızın bilgilendirmesi, emlakçınızın karşı tarafla anlaşabilmesi çok önemli. Çünkü şöyle bir madde yazdırabilirsiniz, bunu editleyip hafta sonları saat on bir ile akşam sekiz arası. Böyle dikkat edebilirseniz daha sonradan problem yaşamazsınız.
Uyku saatlerinize uygun bir madde olarak <laughs> değiştirmek mümkün olabilir diyorsunuz.
Aynen, aynen. Evet, yani bu madde fazla göz önünde bulundurulmayan bir madde. Onun için örnek olarak verdim ama aslında önemini göstermek için.
Bir diğer önemli madde de sanırım kira artışları üzerine. Çünkü Toronto'da bildiğim kadarıyla eski belli bir tarihten önce yapılmış evlerin kira artışlarıyla belli bir tarihten sonra yapılmış ev ve dairelerin kira artışları arasında fark var.
Evet.
Mesela ben bin dokuz yüz kırk beşte yapılmış İkinci Dünya Savaşı görmüş bir townhouse'da <laughs> oturuyorum ve her yıl enflasyona uygun olarak çok cüzi bir miktarda artış görüyor.
Evet.
İşte yirmi beş dolarlar, otuz dolarlar diyelim ki. Ama yeni kondolarda, yeni yapılmış evlerde ev sahibi istediği kadar artış yapabiliyor mu diye sorayım.
Tabii ki onu da şöyle açalım. Eğer ev Kasım on beş iki bin on sekizden önce tamamlandıysa bunu Ontario hükümetinin koyduğu limit kuralına göre yükseltmeleri gerekir ev sahiplerinin. Bu da iki bin yirmi dört için iki buçuk, yüzde iki buçuk, iki bin yirmi beş için de yüzde iki buçuk. Ama eğer eviniz dediğim gibi Kasım on beş iki bin on sekizden sonra tamamlandıysa, inşaatı ondan sonra bittiyse ya da basement'i diyelim legalleştiyse bu süreden sonra e, limit yok. Ama istediği kadar artırabiliriz. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Çünkü ev sahipleri aslında kiralar düşmeye başladığından dolayı böyle bir yüzdelikte limitin üzerinde size kira artışı yaptır, yaptırmalarını düşünmüyorum. Çünkü siz oradan çıkıp hemen aşağıdaki sokaktaki başka bir kiralık eve e, taşınabilirsiniz.
Peki arttırmada limit yok. Bildirmede bir limit var mı? Yani şöyle söyleyeyim. Bunu bir yıl önceden bildirmesi gerekir mi? Yoksa bir ay sonra söz kontrat yenileniyor. Hadi bakalım ben bin dolar arttırdım deyip böyle önüne koyabilir mi?
Evet. Evet, e, kesinlikle yasaktır. E, bunu böyle yapmak, ev sahipleri yapmak istediklerinde lütfen karşı çıkın. Çünkü ev sahiplerinin size minimum doksan gün e, notice vermeleri, yani önceden doksan gün önceden bildirmeleri gerekecek.
Çünkü doksan gün sonra, yani doksan gün içinde kendime yeni bir ev bulabilirim.
Evet.
Bulamazsam peki bir şey yok mu? Yani o kiraya göz mü yumacağım?
Şöyle söyleyeyim, bazen müşterilerim arıyor, evlerini kiraladık. Evler Kasım on beş iki bin on sekizden sonra tamamlanmış. Ev sahibi kirayı yükseltmek istiyor. Ev sahibinin emlakçısıyla görüştüğümüzde onlara şunu belirtiyoruz. Benim müşterim çıkmak istiyor ama siz diyelim kirayı üç yüz dolar yükseltmek istiyorlar. Yeniden piyasaya koyacaksınız evi. Yeniden bir aylık bir emlakçı ücreti ödeyeceksiniz. Onun için bu ücreti emlakçıya vermeden yükseltmeye çalışınız, kiradan düşebilirseniz hem müşterilerimize yardımcı oluyor hem de ev sahibine daha mantıklı geliyor bu. Böyle anlaşmalar yapabiliyoruz çoğu zaman.
Şimdi burada de- depozito almak Kanada'da, Toronto'da da var. Bu miktarlar neye göre belirleniyor? Ne kadar depozito ödüyoruz? Evden çıkınca geri veriyorlar mı yoksa ben burayı boyatacağım kardeş, sen kaldın burada iki yıl deyip üzerine konabiliyorlar mı depozitonun <laughs> ev sahipleri?
Evet. Evet. İlk ve son ay depozito olarak anlaşma yapıldığında yirmi dört saat içinde genelde karşı tarafa veriliyor. Bunu son ayın depozitesini bazen karşılıyoruz. Evde hasar oluyor, zarar oluyor. Ev sahipleri eve bakmaya geldiklerinde bunu, bu son ayın depozitosunu bu zararı karşılamak için kullanmaya çalışıyorlar. Bu kesinlikle yasaktır. Bunu lütfen karşı çıkın. Çünkü bu depozito sadece son ayın kirası olarak kullanılabilir. Onun için
Yani son ay ben evden çıkacağım. Son ay kiramı ödemiyorum. Zaten başta ödemiştim.
Evet.
Bir de üzerine e, kira ödememem lazım.
Evet. Evet.
Ev sahibi benden bunu talep edemez diyorsunuz.
Evet. Evet.
Güzel bilgi. Peki ev sahipleri göçmenlerden, yeni gelenlerden, henüz burada daha kredi puanı oluşmamış insanlardan ne gibi belgeler istiyorlar? Neleri kanıtlamalarını istiyorlar? Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu artık yıllardır biliyoruz. Kredi puanınız yoksa bir ev sahibi size ev vermemek için elinden geleni yapıyor.
Bunu aşmanın bir yolu var mı?
Şöyle iki türlü göçmen geliyor. Birincisi burada işleri hazır, şirketlerde işleri hazır. Böyle göçmenler geldiğinde sadece iş referanslarıyla ve gelir belgeleriyle, çalışma izinleriyle birlikte ev kiralamaları daha kolay olabiliyor. Ama ikinci göçmen de buraya geliyor. Türkiye'deki bütün her şeyini diyelim satmış, bırakmış, buraya gelmiş, işi hazır değil, iş bakmak zorunda.
Öğrenci olabilir.
Evet, öğrenci olabilir. Bunlar da genelde kefil, güçlü bir kefil, Kanada tanıdıkları varsa ve Kanada tanıdıkları yoksa da genelde altı ay peşinat veya on iki ay peşinat seçeneklerin arasında olabiliyor. Ama şunu söyleyeyim, on iki ay peşinat verseniz bile bazı ev sahipleri göçmenlere ev kiralamak istemediklerinden dolayı red kararı alabiliyoruz.
British Columbia'da bir gayrimenkul danışmanıyla konuştuğumuzda Eylem Hanım'la altı aylık on iki aylık peşin ödemenin yasak olduğunu söylemişti.
Doğrudur.
Burada da yasak mı o normalde?
Tabii ki yasak.
Yani bu yasal bir şey değil aslında, on iki ayı birden nakit vermek.
Evet. Evet.
Ev sahibi böyle bir şey talep edemez.
Edemez. Edemez.
Ama bunu aşabilmek için de yapılıyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Çünkü dediğim gibi mahkemeler bir yıl üzerinde olduğu için siz de eğer eve taşındığınızda ilk ve son ay ödedikten sonra kirayı ödemeye bir şansınız olduğu için, çünkü çalışmıyorsunuz. Ev sahipleri kendilerini güvenceye almak için sizden sormasalar da siz ev bulabilmek için teklif ediyorsun. Ama dediğim gibi kiraların düşmeye başlamasıyla beraber, rekabetin de düşmeye başlamasıyla beraber bunlardan yavaş yavaş uzaklaşabileceğiz artık.
Ev kiralarken burada elektrik faturaları, su faturaları kiraya dahil oluyor mu? Aidat ödüyor muyum kiracı olarak? Yoksa kiranın içinde mi oluyor? Ayrıca ödüyor muyuz? Nasıl oluyor bu durum?
Evet, evden eve değişiyor, daireden daireye, binadan binaya değişebiliyor. Ee, şöyle söyleyeyim, eğer bir müstakil ev kiralıyorsanız yüzde yüzü faturaların genelde size ait oluyor. Ama şu anda ev sahipleri e, mortgage, kredi ödedikleri için evlerin üzerinden bazen evlerin üst kısmını ve bodrum katını, basement'i ayrı kiralayabiliyorlar. Bu durumlarda da üst kata genelde yüzde yetmiş faturaları üst katta yaşayanlar ödüyor. Alt kattakiler de yüzde otuzu basement'te, bodrum katında yaşayanlar da yüzde otuzunu ödüyor. Binalarda binadan binaya çok değişiyor. Bazı eskilerden ellilerde altmışlarda yapılmış binalarda faturaların hepsi kiraya dahil oluyor. Yeni yapılmış binalarda hiçbir fatura dahil olmuyor. Bazı binalarda sadece elektrik size ait oluyor. Diğer bütün her şey ev sahibine ait olmuş oluyor. Kiranın içinde olmuş oluyor. Onun için bunu bütçenize, ev ararken, kiralık ev ararken bütçenize yansıtmanız ve bunu emlakçınıza bildirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sonradan sorun yaşamayın.
Sanırım burada en büyük gider bu konuda herhalde ısınma olurdu herhalde. Kışın yakacağımız ısınma.
Evet.
Ben bir yılla bütün faturaları kaçırdım. Benden bir yıl önce taşınmış kişiler townhouse'a bütün faturalar dahil ödüyorken ben sadece elektrik faturası ödüyorum şu an. Su dahil, ısınma dahil en azından.
Çok iyi.
Peki kira artış oranları neye göre belli oluyor?
Evet.
Şimdi bir anladık ki bir enflasyona göre var, değil mi? Bir de ev sahibinin artık keyfine göre iki bin on sekiz sonrasında.
Evet, evet.
Ama nedir bunun asıl olayı?
Yani Ontario hükümeti bunu yıllık enflasyona göre belirliyor. Mesela Covid zamanında bir yıl hiç bunu yükseltmedi. Bir artış yapamadı ev sahipleri. Ama iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte yüzde iki buçuk artış yapabiliyorlar. Dediğim gibi ev sahip, evleriniz, oturmak istediğiniz evleriniz ya da oturduğunuz evler Kasım on beş iki bin on sekizden sonra olduysa da bunun bir limiti yok.
Peki bu iki bin on sekiz kuralı net midir? Yani bu mesela belli bir zaman sonra, beş yıl sonra iki bin yirmiye, iki bin yirmi ikiye çıkarılır mı? Yoksa hep iki bin on sekizde bu sınır çizildi ve öyle kaldı mı?
Şimdilik net ama Ontario hükümetinin koyduğu bir kural bu kanun. Yani hükümet değişirse ya da ekonomi değişirse hükümet de bunu değiştirebilir. Ama şimdilik iki bin on sekiz.
Yani tamamen politikacıların ağzına bakan bir kanun bu. Peki kira kontratları genelde ne kadar süreyle yapılıyor? Ve bunun bundan caymanın durumları ne? Nasıl cayabilirim? Erkenden evden çıkabilir miyim? Başıma neler gelir?
Genelde kontratlar bir yıllık oluyor. Bu bir yılın içinde eğer yani olağanüstü bir durumla karşılaştığınızda evden çıkmanız gerekirse tavsiyem ev sahibiyle bu olağanüstü durumu görüşmeniz. Çoğu ev sahibi bu durumlarda anlayışlı olacaktır. Benim düşüncem bu. Eğer ev sahibi buna karşı çıkarsa sizin yerinize aynı bir profilde başka bir kiracı bulabilirseniz ev sahibi bunu kabul edecektir.
Şimdi benim sözleşmemde şöyle bir şey mi var? Bir yıllık sözleşme yaptım, sonra bu otomatik olarak her yıl kendi kendine yenileniyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Bu genelde böyle mi? Kendi kendine yenilenir mi sözleşme?
Kendi kendine yenilenmez. Sadece aydan aya geçer artık. Orada aydan aya oturursun. Bir yıllık olmaz. Ama eğer isterseniz ev sahibinizle yeniden bir bir yıllık sözleşme imzalayabilirsiniz. Ama aydan aya geçiyor. Artık aylık ödeme yapıyorsunuz. Her şey aydan aya.
Peki burada hani Türkiye'de bildiğimiz benim işte oğlum gelecek Almanya'dan <laughs> falan. Burada da bir yerden Almanya'dan oğlumuz geldiğinde hadi çık diyebiliyor muyuz kiracımıza?
Ev sahibinin size N on iki yani N on iki diye bir form vermesi gerekiyor. Kendinin birinci derece akrabaları ve kendisinin oturması ya da çocuklarının oturması gibi ya da evi satmak isteyebilir. Size bu N on iki formunu vermek zorunda. Bu N on iki formunu verince ev sahibi size otomatikmen bir, bir ayın kirasını vermek zorunda ya da size aynı şekilde aynı kirada bir ev bulmak zorunda. Ama şu anda sıklıkça karşılaşıyoruz. Ev sahipleri faizlerin çıkmasıyla beraber çok faiz kredi ödedikleri için genelde evlerini, dairelerini satmaya başladılar ve direktmen N on iki formunu veriyorlar. Ama bazı müşterilerimiz bu formun ne demek olduğunu bilmiyorlar. Ama haklarını lütfen peşinde koşsunlar. Çünkü ev sahibi size bir aylık kira ödemek zorunda ya da size aynı bir evi bulmak zorunda.
Bu evi satsa dahil.
Evi satsa dahil.
Yerine kendi oturacak olsa da ondan sonra akrabası gelse de vermek zorunda.
Vermek zorunda. Sadece şunu söyleyeyim. Verse bile sizin çıkma zorunluluğunuz yok. Bunu mahkemeye taşıyabilirsiniz.
Kendi otursa dahil.
Kendi otursa dahil.
Vay be, bu bilmediğimiz bir bilgiydi mesela benim. Bu evet. Çok yani evi satmasına rağmen size bir aylık kira vermesi ve ya da aynı kirada başka bir yer buluyor olması güzel bir <laughs> kanun maddesi gibi duruyor kiracı açısından en azından.
Evet.
Toronto'da ev kiralarken kiracıların yaptığı yaygın hatalar sizce ne?
Kontratın şartlarını iyi incelememek, anlamamak, e, en önemli konu bu.
En önemli konu bu diyorsunuz yani.
Çünkü mahkemelerdeki çoğu davalar bu şartların, maddelerin anlaşılmamasından dolayı kaynaklanıyor. Onun için emlakçınızın her şartı size anlatması gerekli. Sizin de bunu anlay- anlayana kadar sorularınızı istediğiniz kadar sorabilirsiniz. Anlamadığınız durumlarda, emlakçınızın size anlamadı, anlatamadığı durumlarda lütfen bir avukata danışın. Çünkü sonradan problem yaşamanızı e, hiç kimse istemez.
Kiracı manyak. Evi gürültü yapıyor, eve zarar vermiş filan. Yine ev sahibi bunu mahkemeye mi taşımalı onu çıkartabilmek için, yoksa al bir aylık kiranı git diyebilir mi?
<laughs> Maalesef, maalesef hepsi e, mahkemelik oluyor. Onun için ilk başta da bahsettiğimiz gibi Ontario'daki kanunlar kiracıları destekliyor. Hemen hemen her şeyi mahkemeye götürmeniz gerekecek.
Toronto'da ev bulmak için hangi platformları kullanabiliriz internet üzerinden ya da direkt kendimize bir emlakçı mı bulmamız lazım? Nasıl işliyor bu?
Realtor nokta C A'yı tavsiye ederim. Çünkü Realtor nokta C A direkt emlakçıların web sitesiyle entegreli. Bütün güncel evler Realtor nokta C A'de bulabilirsiniz. Ama bazı kiracılar Facebook Marketplace ya da Kijiji'yi kullanmak istiyorlar. Burada çok dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Çünkü dolandırıcılar, son zamanlarda yaşanan vakalar bu web siteler üzerinden oluşuyor. Ve kiralar, dolandırıcılar bu web sitelere kiraları çok düşük, piyasanın altında koyuyorlar. Ve göçmenler de buna inanıp başvuru yapıyorlar, depozite veriyorlar ve çok zor durumda kalıyorlar. Onun için bir emlakçıyla çalışmalarını, çünkü emlakçıya Toronto'da, Kanada'da ev alırken ya da ev kiralarken hiçbir ödeme yapmıyorsunuz. Onun için bedava bir hizmet verildiği için bir profesyonelle çalışmasını her zaman tavsiye ediyorum.
Ben özellikle bu konuda birçok kişinin dolandırıldığını biliyorum. Çünkü insanlar doğal olarak şimdi Türkiye'den buraya gelecek, evinin hazır olmasını istiyor ve bu platformlarda ev arayışına giriyorlar. Oradakiler de evinizi tutmak için size diyor ki e, bir ilk kirayı gönder ya da atıyorum daha komik rakamlar istiyorlar bazen, beş yüz dolar, bin dolar sen bize gönder, ben sana tutayım bu evi sen gelene kadar diyor ve maalesef o kaybolan bir para oluyor. Buna da dikkat edin. Çok teşekkürler Umutcan Bey bu süper bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tam bir kira, Toronto'da ev kiralama rehberi olduğunu düşünüyorum. Yine sorularınız varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Eminim Umutcan Bey vakit buldukça cevaplayacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkürler. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Yine Umutcan Bey ile birlikte olacağız başka bir bölümde ve bu sefer Toronto'da ev satın alma rehberini konuşacağız. Görüşürüz.